Merhaba arkadaşlar, ben Joki ve bugün sizlerle birlikte Aile N V'de şey oynuyor, <laughs> işte Tomino oynuyoruz. Bugün size e, base'imi tanıtacağım. İşte zırhlarım falan, tüm her şeyimi tanıtacağım. Sadece o. E, şimdi base'den devam edelim. Yani şimdilik ilk önce bir buraya bir geçelim. Burası benim, burası çok açıkta olduğu için yani e, ben buraya bir ev yapmaya karar vermiştim. İşte o yüzden böyle oldu. Ben böyle bir ev yaptım. Sonra ilk önce şu şa- mesela şimdi kapalı değil mi? Evet, kapalı. Şöyle açıyoruz ve burası açılıyor. Ama alttan burayı yine kapatıyorum. Ha, ama eğer şuraya şey yaparsak kapanıyor. Burayı açarsak ve burayı kapatırsak kapanıyor. İşte. Neyse. Şimdi buraları boş verelim. Burası benim düşünce yerim. Ee, şu sağ boş, şu solu boş verin bu arada. Burası benim düşünce yerim. Ee, bura bomboş. Ama diğer her yerin deseni çok iyi. Neyse. Burası benim base'imin ana kısmı. Burada benim bloklarım var. Bu arada slash market diyerek e, slash market diyerek burada tüm yani bloklar alabilirsiniz. Ki ben de bu blokları neredeyse buradan aldım. İşte böyle. Burada e, burada benim şeyimiz var. Burada benim Ender Pearl'üm. Yani bayağı bir Ender Pearl'üm var benim burada. Evet. Burası benim zırh yerim. Burada ilk önce bir Elytram. <gasps> Hayır. Neyse. Bir şey olmaz. Burada benim elitram. Yani görüyorsunuz. Onarım. Elitra'da onarım var. Yani başka hiçbir şey yok aslında. Elitra'da onarım var. Orada işte. Burada görüyorsunuz. Abi. <laughs> Evet, bir dakika. İşte orada gördüğünüz gibi, yani gördüğünüz gibi şeylerim var. Yani orada zırh yerim var zaten. Ve ayrıca bekle. Şunu ilk önce bir şey yapalım. Şunu koyalım.
Ve ayrıca bu video üzerinden e, bu video üzerinden şeye gelene, yani bu server'a gelene ben böyle bir set vereceğim. Benim üstümdeki görünümüne bir bakalım. Böyle bir şey vereceğim ben. Benim üstümdeki görünüm kaskı böyle. Ama diğerlerine şey yaparsak hiç kullanmadım zırh koleksiyonumdan bir tane zırh. Böyle bir görünüm. Hatta bakın F bir yapalım. F beşe basalım. Böyle bir görün böyle görünüyor. Yani böyle bir zırh. Yani isteyen yapsın. Yani benim şey bey işte bu video üzerinden gelen herkes ama şöyle yapsın tabii. Ee, ben böyle şey diyorum da T spawn desin. Burada e, şurada Nestle_Bonibon var. Buraya tıklayacak. Benim base'ime gelecek. Ve öyle bir şekilde benim base'im, ben yani neredeyse sürekli sunucu açıldığında ben burada olacağım. Yani sürekli burada oluyorum yani genelde. Buraya gelsin ve ben ona setini vereyim. Bu set özel bir e, burası dolu. Bu seti ben buraya koyayım. Yani şimdilik <laughs> reklam gibi oldu, bahşiş gibi oldu ama öyle. Orada ne oldu? Neyse. Burada benim e, Beyaz Kanye adlı şeyim var. Köpeğim var. Kendisi YouTuber'dır. <laughs> o, o yüzden YouTuber tagı var. Ve e, benim benim diğer köpeğim Kiniç. Kendisi bugün videoyu çekmeden yarım saat önce hayatını kaybetmiş bulunmaktadır. Ee, gelen de burada bir cenaze namazı kılsın. Ee, işte. Neyse. Şimdi boş verelim. Abi bunlar ne ya? Abi şurada kabuğu var. Neyse. Ee, burada görüyorsunuz. Burada fenerim falan. Burası benim yerim. Benim. Ee, hadi o zaman sizlerle beraber ilk önce bir base'leri gezelim. Hoppa. Bunu bir alalım ama. Hop. Hayır olmadı ya. Hayır.
Aa, burada benim base'im. O şurası benim base'im. Bak görüyorsunuz zaten. Şurada da bir arkadaşımın base'i. Yani burayı hatırlamıyorum ama ya şu M L G'yi çözemedim ya. İşte burada büyük madenlerimiz var. Ayrıca e, bu sunucuya benim, benim tarafımdan giren herkese on elmas hediyem. Zaten sunucuda ilk geldiğinizde, ben ilk geldiğimde altı elmas veriyorlardı. Evet, ben on elmas verirsem on altı elmas olur. Ki yani bilmiyorum, elmas set yaparsınız bir tane bile olsa. Burada yani burası nedir? Nether'a gidiyorsunuz oradan. Zaten belli oluyordur. Böyle ben şey yapmıyorum ama ki belli oluyor zaten. Nether'a girelim ve size Nether'da beraber bir Nether'da biraz da olsa kasılalım, değil mi? Burası böyle. altı tane altın var. Bak mesela bir, bir sürü kişi geliyor. Ben Bonibonix'im bu arada. Yani bir sürü kişi geliyor neredeyse. Ee, bu arada eğer büyü yapacaksınız ve X P'niz yetmiyorsa Warp Enderman yazarak burada Enderman farmına gelebilirsiniz. Burada bayağı bir X P kasıyor. Ee, görüyorsunuz zaten çok fazla ses olduğu için buraların sesini ben kısacağım ama neyse. Ee, burada bayağı bir Ender Pearl'üm oldu. Ee, o zaman Ender Pearl için yani End'e gelip benim şey yapabilirsiniz. Ejderhayı çağırabilirsiniz. Hatta ben de çağırıp başarım almak istiyorum. Çünkü benim de biraz yapamadığım başarımlar var. Hatta ben direkt size başarımlarımı göstereyim. Canavarlar avlandı. Bunun için bir Warden'ın yanına gitmem lazım ya onu. Dünya tepesinden. Abi. Onu da yaparız. Akım koruyucusu. Bir köyün uyuyor işlenmeler. Neyse. Zaten burada. Ben bunları şey yapmadım. Ki. Burada oyunun sonundaki şehri. Burada manzara harika. Yeni nesil. Naneye ihtiyacım var falan filan. Sağ ol, bugün değil ben nasıl yapmamışım ya. Abi çok değişik. Tohumlu bir yer yapmışım. Nether'da derinlerde saklı. Abi işte. Abi böyle. Abi nasıl oldu?
Enderman'in seslerini çok seviyorum. Ee, neyse. Burada geliyoruz. Ee, ki gelene şöyle bir şeyim daha var. Benden tam tamına, ay ya lan benim de doğru düzgün eşyam yok. Yani öyle. Abi. Burası çalışmıyor benim. Şeyim biraz kötü de. Yani benim e, şeyim çok kötüdür. Yani benim redstone anlayışım berbattır. Neyse. İşte öyle dediğim gibi. Burada otizmli portalımız var. Burayı da ziyaret edebilirsiniz. Öyle. Evet, o zaman reklam yaptığımıza göre bir sonraki videoda sizlerle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Ha bu arada gelmeyi unutmayın.
<laughs>